Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz neredeyiz Sare? Oyuncakçıdayız. Şimdi oyuncakçıyı hep birlikte gezeceğiz. Sare elindekine bakabilir miyim? Hello Kitty. Sare çok seviyor arkadaşlar Hello Kitty'yi. Evet şimdi arkadaşlar e, Sare gel. Sare gelir misin? Barbie'lerin gidelim mi Barbie'lere? En sevdiğiniz. Bir de Monster High'lara bakalım mı?
Evet.
Hadi geçelim. Yürü yürü yürü. Sare bizim şunlardan vardı değil mi? Kırıldı. İki tane aldık arkadaşlar. İkisi de kırıldı. Yürü bakalım Sare. Hadi geç. Hızlı hızlı geç. Hızlı hızlı geç. Hmm, bunlar Barbie'nin yeni kıyafet setleri. Geç Sare.
Aa, bu kalmadı.
Barbie'nin o... Ha evet, çok güzel bir güzellik çantası. Barbie'lere geçelim mi Sare'şim? Karşıda bak. Karşıda. Karşıda. Yanıma gel. Yanıma gel.
Ben
Sare bak, Uğur Böceği kız. Sare çok seviyor Barbie'nin arabası.
Nasıl baba değil?
Ha? Hadi gel. Evet. Sa- bu ne? Aa!
My God.
Barbie Birthday Wishes çıkmış arkadaşlar. Bunu ilk gösteriyor olabilirim. Bakar mısınız? Sare. Sare gelir misin? Evet çok güzel anneciğim.
Oh my God.
Ne için? Oh my god.
God. What?
Hah. Aa evet.
Oh my God.
İndirimde üstelik. Polly Pocket arkadaşlar. Sare çok seviyor Polly Pocket.
Oh my God.
Evet ondan bizde var.
Oh
Evet ondan bizde var anneciğim.
my God.
Ondan yok.
Oh my God.
Bundan da yok.
Oh my God.
Evet Sare anne.
Oh my God.
Ah yeni Enchantimals var. Sırayla gidelim mi Sare? Önce bir Barbie'leri gösterelim mi aşkım? Sare'cim.
Oh my God.
Arkadaşlar bu Sare'nin kanalı için olsun. Ben Sare T V için ayrıca çekeceğim, tamam mı?
Oh my God.
Sare bir şeyleri yıkma anneciğim, tamam mı? Bak çalışanlar düzeltiyor hep. Evet. Tamam mı Sare'cim?
Oh my God.
Sare şu bebeklerin büyüklüklerine bak. Sare şunu merak ettim ben bir. Bir şey söyleyeceğim. Yeni çıkan Barbie'lere bakalım mı aşkım?
Ama
Bunları hayır alamayız aşkım. Aşkım devirme dedim. Hayır Sare'cim alamayız bir tanem. O kadar büyük bir bebeğe ihtiyacımız yok çünkü şu anda. Bir sürü bebek var zaten.
evet, ben büyük bebekleri çok seviyorum.
Evet anneciğim bir şey, bir ödül için olabilir yani. Karnen çok güzel gelirse falan alabiliriz, tamam mı?
Ne?
Onu da alabiliriz. Ama bir, hayır bir tane bir şey seçmen lazım.
Değil mi?
Hayır ödül olarak.
Ödül olarak şunu istiyorum.
Ay çok yeni şeyler gelmiş. Tamam bakarız anneciğim.
Ödül olarak.
Evet ama şimdi değil. Okul, okul kapanınca olabilir.
Sırmayayım.
Hayır Sare şimdi oyuncakçı bir gezebilir miyiz?
Sırmayayım.
Aşkım arkadaşlarımıza oyuncakçıyı gösterelim mi?
Sırmayayım.
Sare şuraya bak, bir sürü Enchantimals ama benim aklım nerede kaldı biliyor musunuz arkadaşlar? Barbie'lerde kaldı. Sare Barbie tarafına gidelim mi? Evet şimdi bu Malu bir ev arkadaşlar. Ben şu Birthday Wishes'ta kaldım en son. Onu bir göstermek istiyorum.
Yok,
Yeni Birthday Wishes gelmiş. Çok sevindim. Bakar mısınız? Alacak mıyım ama bilmiyorum. Hiç emin değilim. Yüzü bu şekilde, makyajı çok harika.
Evet,
Evet, elbisesi de çok tatlı ve şeker. Arkası da böyle.
Evet. Ve genel olarak da neler var onları göstereyim. Çoğu set bizde var zaten. Barbie ekstralar var. Bunların da çoğunu aldık. Evet. Mutlu Yıllar Bebeği. Bunu açmıştık kanalda arkadaşlar. Evet. Bu açıldı. Şimdi bu da sarışını. Evet. Bana gönderilenin yüz hatları güzel mi diye bakıyorum da. Sanki şu an şu elimdeki daha mı güzel gibi. Evet ama hepsinde aynı saç sorunu var arkadaşlar. Bir sıradan sonra sıkıntı yani, ekim yok. Saçı daha açmadık ama açacağız. Şurada da diğer Alişa markalar var arkadaşlar şöyle. Şu seti çok sevdim ama almadım. Şapkasından dolayı sevdim. Şu deniz kızını dönüştüreceğiz, onu aldık arkadaşlar. Fashionistas'larda bakalım neler var. Fashionistas'ları değiştirdiler kutularını arkadaşlar. Fashionistas'larda sadece Ken'ler kalmış. Evet, şu şekilde de Barbie'nin diğer setleri. Uçağı yeni aldık. Şu seti aldık. Açacağız kanalda. Evet, burada da küçük ev aletleri. Bunlar da çok tatlı aslında, biliyor musunuz? Bunlardan hiç almadık ama gerçekten güzeller ve fiyatları da bence fena değil. üç yüz lira bu. Şu tost makinesi üç yüz lira yine aynı şekilde. Bizde ahşapları var tabii. Burada da diğer setler şu şekilde arkadaşlar. Sare nerede şimdi? Biz Sare'yle tartıştık arkadaşlar. Çünkü o benden şurada büyük bebek istedi ve ben almıyorum. O da onun başında bezik bekliyor. Anneciğim bir sürü oyuncağın var zaten.
Hayır, ben onu mu?
Hayır aşkım. Hayır. Hayır annem, şu an hiç gerek yok. Annem bir okul şeyi olur, bir şey, bir karne olur falan, öyle alınır, bir ödül olarak alınır. Mesela şöyle diyeyim ben sana o zaman. Kanalın on bin takipçiyi geçince alalım. Olur mu anneciğim?
Ama biz de ya bu, bu hepsini.
Nasıl?
Ama bunları satarlar.
Satmazlar anneciğim, bu her zaman var. Bu arada alırsan sarışın olanı mı alırsın, esmer olanı mı alırsın? Onu mu daha çok beğendin gerçekten? Neden? Elbisesi olduğu için mi?
Ses. Sekiz.
Ha?
Sekiz.
Ne için?
Sen elini de beğendin.
Ben mi? Ben kararsız kaldım. Bakalım bir yüz hatlarına. Arkadaşlar sizce alırsak, ki şu an almayı düşünmüyorum ama ileride alırsak Sare'yi bu bebeklerden hangisini alalım? Lütfen yorumlara yazın ama bugün almayacağım. Anneciğim bunu bir hak ediş olması lazım.
Ya sana daha yoksa bilirsin.
Aşkım bak, e-bebekten tulum istedin, ağladın, onu aldık. Bir de bunu şimdi ağladın istiyorsun diye alamam anneciğim. Beni resimle de kandıramazsın şu anda.
Çok istiyorum.
Olmaz anneş.
Çok istiyorum.
Tamam mı anneciğim? Hadi gel şu tarafları da gezelim. Arkadaşlar burada da Enchantimals'lar var. Enchantimals'lar da çok güzel. Şu şekilde dondurma arabası var Polly Pocket'ın da. Bunu da çok sevdim. Ama tabii ki almadık yani biz şu an. Çünkü biraz Barbie'ye yatırım yaptık. Biraz Sylvanian Families'lere yaptık.
En çok da neye yatırım yaptık? Ay şunları çok seviyorum. En çok da şeye yatırım yaptık arkadaşlar. iki yüz elli lira bir tanesi. En çok da bu ay şeye yatırım yaptık. Adı neydi anneciğim? Monster High'a. Monster High'a. Yeni Barbie ekstralar çıkmış. Şunu almıştık arkadaşlar. Şu sarışın bizde var mı hatırlamıyorum. Farklı bir sarışın var herhalde. S- anneciğim onun seti. En arkada bakayım hangi ekstra var. Aynı ekstra var. Efendim Sarışım. Bunu sonra düşünebiliriz anneciğim.
Ay ama şimdi ay.
Şu an düşünmüyorum. Hayır şimdi alamam. Hayır aşkım. Monster High var mı ona bakacağım anneciğim. Bir de Harry Potter. Evet, şu da çok tatlı. Şunu çok seviyorum. Çift şişesi. Evet burası da beyler için. Şöyle göstereyim sizin setleri de arkadaşlar. Bey takipçilerimiz için. Burada Barbie'nin yine makyaj setleri. Burada yine aynı şekilde. Evet, Monster High'larda da e, Cleo Daniele var. Bunu bu aldık mı? Sare biz bunu almış mıydık anneciğim? Bu var mıydı bizde? Bunu hatırlayamadım arkadaşlar. Açacağız. Bir sürü Monster High aldık. on beşten fazla bebek oldu arkadaşlar ve işte bizim Cloud Wolf. Ee, bunu da bir çok sevdiğimiz arkadaşımız için açacağız. Efendim ha bu arada LOL'ün çok büyük büyük bir şeyi gelmiş görüyorsunuz. Ama biz LOL almıyoruz arkadaşlar. Çünkü yani sıra gelmiyor. Çok fazla şey oldu diye. Ee, bizim bir tane LOL bebeğimiz var. Ondan seri yapmadık. Sare onu istemedi çünkü. Monster High delisi. Şu an Monster High'a yatırım yaptık.
Benim arkadaşım
Evet Sare'cim anneciğim videoyu bitiriyorum. Çünkü senin aklın hep bunda kaldı. O yüzden hiç videoda çıkmak istemedin. Hep ben anlattım. O sebeple bence videoyu bitirelim. Tamam arkadaşlarımıza soralım. Sizce arkadaşlar on bin like, on bin abone olunca Sare'ye bunu alalım mı almayalım mı? Tamam mı?
Ben şimdi onu açıyorum.
Şimdi alamayız. on bin abone olunca Sare'ye bunu alacağız ama hangisini alacağız? Evet arkadaşlar Sare bunu, bunlardan esmer olanı mı alsın, sarışın olanı mı alsın? on bin abone olunca. Şimdi değil anneciğim, şimdi değil.
Sarıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sarıyorum.
Hoşça kalın.